Aksa birinci Lig'in on ikinci haftasında Miracle Değirmenlik'le Düzkaya Değirmenlik Sadık Cemil Stadında karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Hakan Ünal, Özal Çağlayan, Cem Öksüzoğulları yardımcılıklarını yapıyor. on ikinci haftaya lider geliyor Miracle Değirmenlik. Son haftaların çıkışta ekibi Düzkaya'yı konuk ediyor. İlk yarıdan görüntüler. Hüseyin Sadıklarla gelişen Miracle Değirmenlik atağı ceza sahasında vuruş, savunma, dönen top Kasım vuruyor. Kaleci Ali Karal'da kalıyor top. Bir başka Miracle Değirmenlik atağı Fırat'la başlıyor. Savunma arkasında Hasan Ulukök ceza sahasında içeriye bırakıyor. Hüseyin Değnekli çok kolay bir gol atıyor. dokuzuncu dakikada asist Hasan Ulukök, gol Hüseyin Değnekli. Miracle Değirmenlik bir sıfır öne geçiyor. Golden sonra ataklar devam ediyor. Hüseyin Değnekli aşırtma bir vuruş. Son anda Ali Karal topu kornere çelmeyi başarıyor. Serbest vuruş. Kaan kullanıyor. Kafa vuruşunda kaleci Ali Karal'da kalıyor top. Üst üste pozisyonlar. Gelişecek Düzkaya atağı. Maçın hakemi Hakan Ünal'ın çalan düdüğüyle ilk yarı bir sıfır Miracle Değirmenlik üstünlüğünde tamamlanıyor. İkinci yarıdan görüntüler izliyorsunuz. Gelişen atak sol taraftan Miracle Değirmenlik atağı. Atak olgunlaşıyor. Ceza sahası içerisinde açılan top Hüseyin Değnekli pası Hüseyin Sadıklar topu ağlara gönderiyor ve kırk dokuzuncu dakikada iki sıfır öne geçiyor Miracle Değirmenlik. İyi bir asist, tecrübeli isim Hüseyin Sadıklar topu ağlara gönderiyor ve skor iki sıfıra geliyor. Gelişen bir başka atak Ulaş'la başlıyor. İçeriye Kasım bırakıyor. Hüseyin Değnekli vuruyor. Sonuç gelmiyor. Ümit'in ortası savunma karşılıyor. Atak devam ediyor. Furkan vuruyor. Kaleci Hasan Piro dönen top vuruş. Top ağlara gidiyor ama öncesinde Hakan Ünal Hasan Piro'ya faul yapıldığı yönünde karar üretiyor ve serbest vuruşla oyun hareketleniyor. Gelişen Miracle Değirmenlik atağı ceza sahasında plaseyi yapıyor Kasım Taman sekseninci dakikada son sözü usta ayak söylüyor. Kasım Taman skoru üç sıfıra taşıyor. Bu haftayı da golle geçiyor Kasım Taman. Özenç'le gelişen Düzkaya atağı vuruyor, top yandan dışarıya gidiyor. Son bölümler Özenç'le gelişecek atak. Hakan Ünal'ın çalan düdüğüyle doksan dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Miracle Değirmenlik üç, Düzkaya sıfır ve Miracle Değirmenlik on ikinci hafta sonunda liderliğini sürdürüyor.